Kışlaçay Medya sunar.
Kışlaçay Mahallesi'nde fındık hareketliliği. Kışlaçay Mahallesi halkı, fındıkçılık ile uğraşan vatandaşlar tarlalarında ve bahçelerinde gübreleme ve çapalama hareketliliği başladı. Tarlası olan mahalle halkı Nisan ayında gübreleme çalışması yapıyor. Kışlaçay köyünde fındık köklerine dökülen potasyum nitrat gübresi zamana başladı. Vatandaşlarımız fındık köklerine gübreleme işlemi yaptılar. Yağışlı geçecek olan bu hafta sonunda fındık ağaçlarına iyi geleceği belirtiliyor. Ayrıca Kışlaçay köyünde toprak analizine gelen mühendisler belirlenen yerlerden toprak analizi edecekler. Bu analiz sonucunda toprakta neler eksik olduğu belli olacak. Potasyum nitrat nedir? Potasyum nitrat bitkiler için çok önemli bir besin maddesini taşıyan verim ve kalitesini artırıcı bir gübre çeşididir.